İşte buyur. Ah.
Şaziye, bu sahur ikimiz için mi?
Evet öyle. Neden sordun?
Hayır, e, e, demek istediğim bu çok fazla değil mi?
<laughs> Sen bunu düşünme. Daha çok var. Daha başka şeyler de söyledim. Bekle getireyim.
Hayır, Şaziye. Burada koca bir mahallenin açlığını bastıracak kadar çok yemek var. Kim yiyecek bunları?
İçecekler. Benim nasıl olduğumu bilirsin. Sahurda çok fazla bir şeyler yemeyi sevmiyorum. Hafif atıştırmalık şeyler bana yetiyor.
Ha evet, bunu görebiliyorum.
Fahat.
Gel Nefise.
Nefise. <laughs> Nefise en çok ne sever? Tatlı tabii, evet. Sen de bize katıl, hı? Al biraz. Ama sen oruç tutmuyorsun değil mi? Ne diye sabahın köründe kalktın o zaman? <laughs> Biz bu sefer bütün Ramazan oruç tutacağız, değil mi? Sen uykusuz kalma, git yat bence. İyi geceler.
Basit kadın.
Sahuru aceleye getirmek doğru değil. <clears throat> Bismillah. Prensesim, niye bu kadar erken uyandın bakayım? Git yat hadi.
Hayır baba. Çünkü hiç uykum yok.
Gel buraya. <clears throat> Biliyorsun bugün Ramazan'ın ilk günü. O yüzden yalan söyleme.
Annem seni böyle beslerdi değil mi baba?
Al bakalım.
Hı hı.
Hmm.
Hmm, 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 yesene Fuat.
Hele sen bir doyur karnını da.
Hmm. Hmm. Hmm, hmm. Hmm. Sen bir şey yemedin ama yesene. Öyle olsun. Sen bilirsin.
Allah kabul etsin. Bugün mübarek Ramazan'ın ilk günü Zeyn Abdullah. Allah yardımcın olsun.